Dönsem.
Kanka o zaman yan çıkacaksın
Sen de bana gelsen.
Ya bir şey olmaz ya.
sen. Tamam. Sen de gel.
Geldim.
Where am I? What is place? Gitmen lazım. Ya.
Korkma saklan.
Aa dur dur, saklanma olayı var bak.
Yok yok.
Girdiğin zaman sol aşağıda gözün mü yanıyor? Bu, bu büyük ihtimal bir şeye vesile olacak.
Ha. Bir şey görünce saklanacağız.
Ama görünce saklanma kanka, kaç.
<laughs> Şu an altmış beş yaşında
O seni görmesin, saklan.
Aynen biz dedikodumuzu yapıyormuşuz gibi.
teyzeler gibi değil mi? Çekirdeğim nerede kanka?
Aşkım sen niye arkaya saklanıyorsun?
<laughs> Hayatım o benim gizemim.
Buna <laughs> bu hemen eğiliyor. Ha, ooo aga aldım.
Aa, aldım işte oğlum. Amına.
Aga tamam aga. Al lan fare. Gel lan buraya.
Aa, fare var ama yürüyemiyor.
Fareyi de al aga.
Aa,
Fareyi.
Yakacağım.
farecik. Yak fareyi yersin kanka.
Yakacağım onu gel. Yanmıyor.
Oyun hatalı olabilir mi?
Yanmıyor abi. Hadi bu oyunu izleyip indirdiniz değil mi?
Yo.
Dur abi.
Sakin ol kanka.
Ben buradayım.
<laughs>
<laughs>
Kapıdan girebiliyor muyum? Aha.
Burası farklı.
Aa, ceset mi var yatakta?
Aa ceset var ha.
Aa.
Aa.
Aa, iki tane var kanka, bir tane de yerde var.
Var ha.
Aa, bir daha, bir daha, bir tane daha.
<laughs> Ters duruyor bak.
Yak kanka.
Biri yüzüstü kanka. O bir
Bir
Bir tane daha
tane daha var.
tane daha var ha.
var.
Aa.
Bir tanesi çıkmış kanka içinden.
Boş.
Aa bir tanesi çıkmış ha.
Hayda.
Aa. Dur şöyle yapalım.
Ay.
Hayda.
Oo.
Hayda.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi
Aga tüpü patlatacağım aga.
Sağ baştan say.
ya?
Buraya doğru gidiyorum.
Aha kırmızı ışık.
Aha, kırmızı ışık. Girme diyor.
Gir gir.
Aa, aga hayırdır ya.
Ah, al işte bak ne oldu. Al gir.
Anahtar bulacağız şimdi.
Kanka
Aga.
Atıp durma şunları.
sen niye şamdanlara bu kadar kötü davranıyorsun?
Burada biri yemek yemiş.
Işık, ışık söndü mü?
Hiç alt yazı alt yazı okuyan yok.
Ben okudum.
Ne dedi?
Bilmiyorum. <laughs> Okumadım.
Kanka o kadar sadece okudum.
Okudum.
Bu neydi?
Görünmüyor aga şu an.
İyi.
Aga.
İyi.
Ay, fareler çok salak.
Buradan geldin ya oğlum zaten.
Yok lan buradan gelmedim kanka, gidiyorum.
Buradan geldim.
Ha şey U çektik.
Evet aga. Canın sağ olsun.
O döndü. Aha.
Buraya girmemiştik.
Giremiyormuş.
Hala da giremiyorum.
Ne lan? <laughs> Öldük lan.
Öldük mü?
Öldük kanka.
Öldük gibi gözüküyor.
On nereden anlayacağız ki bir oldu biz o adamın geldiğini?
Bir yerde gördük
Her türlü
Bence
herhalde.
öleceğiz o zaman.
sesten anlayacaktık aga.
Aa cesetten cesetten biz çıkmışız.
Oğlum biz çıkmışız lan.
Aa.
Ama bu farklı oda değil mi?
Yok, aynı oda.
Yok kanka böyle başladı.
Ta ilk oda böyleydi. Aynen ben cesetten çıktım. Aga ne korktum. <laughs>
<laughs>
Şimdi bir daha oraya gitsen.
Dur aga şeyi alalım.
Şam'dan... Oğlum biz kara adamı gördük mü?
Kanka
Görmedik.
Görmedi.
Bir anda çıktı kanka.
görmedik kanka.
Görüyor olmamız gerekmiyor muydu?
İşte Zeynep de aynı şey söyledi ya.
Zeynel ayık ol Zeynel.
Aga nasıl şey yapacağız ki adamı?
Ne oldu?
Gerildim.
Aga senin oynayışını.
Nihan'ım sevmez öyle oyunlar. <laughs>
<laughs> Ha buyur.
Al.
Al işte.
Bence burada bir şey görüyor olacaktık ama göremedik, kaçırdık orayı.
Al bir de burada öl.
Aga ama arkadan geldi o. Önümüzde olsa görürdük.
Hayır, önünden geldi.
Arkadan geldi.
Saçma ama hayatım arkadan geldi, beni önüne çevirdi.
Böyle çevirdi.
Ha.
Ne yaptı aga?
<laughs> Çevirdi kanka beni.
Çem çemir çemirdi kanka.
<laughs> Çevirerek.
Abi biz o adamı nereden anlayacağız harbiden?
Ya büyük ihtimal yanlışlık oldu.
Yanlışlık oldu.
Bence kapıları kapatacağım aga.
Aa.
Biz orada eşek gibi kapıları açık bıraktık. Adama nerede olduğumuzu belli ettik.
Bir değişik açıldı bu kapı.
Ha bu tamam.
Bu...
Tam buraya geldik.
Burayı gördük.
Tamam çık aga buradan.
Geldik, gördük, gezdik.
Geri. Hadi yakala.
Allah.
Onu sikeyim.
Ne oldu?
How is that?
Alın işte, görmek istiyordunuz arkadaşlar.
Kaç kaç aga kaç kaç kaç. Hangi odada gördü bizi?
Tam buralarda gördü.
Oğlum nasıl?
Bence çok ses yaptım diye geldi ha.
Bir yavaş ol.
Hala yapmaya devam.
Ananı
Aa geliyor geliyor.
Aa geliyor.
geliyor, ananı sikeyim.
Kaç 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 kaç.
Kanka kalk. Eğil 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 eğil
Kaçarsın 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 kaçarsın.
Aga aga aga
eğil.
Kaçarsın, dur sonra eğil sonra
aga aga.
Eğil,
eğil.
Kaç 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 kaç.
saklan bir yere.
Lan koşsun.
Aga eğil.
Oğlum masa var.
Heh.
Eğil. Heh tamam.
Nerede aga şimdi bu?
Sağda olması lazım.
Buradan geliyor olmasın lazım.
Bir çık bir bak bakayım.
Abi çıkma.
Ya bir şey ilerlemedik zaten. Kaybedeceğim bir şey yok. Az çok an...
Tamam aga anladık şimdi oyunu.
Tamam tamam. Göz görünüyormuş demek.
Aynen göz görünüyormuş.
Gören göz affetmez.
Koşarak gitmeyeceksin demek.
<laughs> Zıplıyordun ama.
<laughs>
Mario gibi oynadın.
Ya gözükmüyorsun şu an.
Bak aynen.
Tamam.
Ama arkamızdan gelince ay saklandı mı?
Hayır, az önce burada da saklanabilirdi onu diyor.
Tam da arkamızdan gelince oraya çömeldiğimizi görmeyecek.
Adam görmeyecek mi şimdi şuradan böyle giderken?
<laughs> Kocaman, kocaman götümüzü.
<laughs> Adam bak.
Abi görmüyor demek ki. Aşkım şu ekranı bir sileydim be.
Ya geliyor.
Ekran yo yo şeyden kirli.
Ha geliyor.
Gördün değil mi?
Gördüm.
Ha.
Ay gir aga şuraya hadi.
Sağa girdi.
Aa gözükmüyoruz ki yine.
Tam görünmüyor şu an.
Gözükme tamam. Oyun biraz kırık olsun. Aga gir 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 gir.
Geliyor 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 geliyor.
Uey!
Kalk gel.
Aga görüyor, nasıl görmüyor?
Görmüyor görmüyor oğlum.
Gör.
Görmüyor. Sol alt köşeyi gör.
<laughs> Nasıl görmüyor?
Bir şey söyleyeceğim, oyun çok kötü.
Tamam hadi.
Fili filon.
Hadi bismillah. Hazır mısınız arkadaşlar ölmeye? İkinci saniyede.
Ben değilim kanka.
<laughs> Bum tutuyor.
Hayatım sen bakma oraya. Sen oyununu oyna.
Kanka C T R L eğiliyor. Heh.
<laughs>
Zaten yaklaşınca da eğiliyor.
Oğlum yaklaşınca eğiliyormuş lan.
Daha demin eğilmedi kanka.
Eğilebileceğimiz bir yere yaklaşınca otomatik eğiliyor zaten. C T R L'ye hiç basmayacağım. <laughs> Haberiniz olsun şimdiden söyleyeyim. Aa.
Aa buraya bir girmedim aga.
This wall looks weird. Almost like it's out of place.
Kütüphane. Bana kim ne yapabilir ki? Allah.
Ay al.
Lan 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 lan. Oğlum saklanacak yerim. Saklanacak yerim yoktu.
Bana kim ne yapabilir ki dedi, cümle bitti.
Saklanacak yerim yoktu. Ay hiç ilerleme kaydedemeyeceğiz. Lan.
I hope those bags aren't what I think they
Ne oluyor?
Kanka
are.
Aa, ışık almalı.
karanlık, eline şamdanı almadım.
Hızlı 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 geçiyor bölümleri, gördün mü?
Hızlı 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 seri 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 seri. Oo, ölüler. Uuu.
Aa geliyor kanka arkandan yine.
Yok lan, hemen geliyor mu?
Geliyor kanka, sesi geldi.
Oğlum eğilince
Bak tavanda.
ulan ben korktum lan.
Bir, peki bir şey de böyle.
Bu arada cidden tavanda zannettim.
Ne ne yapacağım ben, böyle bekleyeyim mi?
Ya böyle beklersen bekleriz. <laughs> Ben razıyım.
Oyun kendi kendine bitsin oyun.
Tamam, bir şey gelmiyor. Devam edelim.
Ay, burada da güvenli oynuyor ya. <laughs> Burada da güvenli oynuyor.
Abi ne o, nasıl oynayayım?
Arkana bak kanka arada.
Aman şuraya da bir saklanayım dur. <laughs>
Aa, checkpoint.
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Kanka niye çığlık atıyorsun?
Tamam tamam tamam.
Aa, benim karım öyledir.
Zeynep'im öyledir. <laughs>
Zeynep'im Zeynep'im bağırır. İlk önce bir bağırır.
Kanka neyse gördüm bu arada, bu da bir şey. Ben mesela görsem bırakırım kendimi.
Ben görmedim bu arada. Aa orada bekliyor.
Oy.
Çömeli.
O da eğildi
Vallahi bek.
O da.
kanka. <laughs>
<laughs>
O da senin gibi. Ay geliyor, tamam.
Geliyor kanka.
Aa geliyor kanka, sakat.
Tamam gel. Gel lan. Gel lan, bacağından tıslatacağım şimdi seni.
Bu arada görüyor seni.
Görmüyor abi.
<laughs>
Seni görmüyorsa artık.
Yok oldu.
Evet.
Yok kanka, yok yok, bak şurada.
Yo gidiyor bak.
Pıttık pıttık gidiyor öyle. Çıkayım mı?
Korku evindeki adam gibi değil mi kanka?
Ters yürüyor.
Çıkayım mı?
Bak orada orada çıkma kanka.
Aa. Abi bu böyle saklambaç mı bu?
Yani sen öyle oynarsa o da öyle oynar. Tam koş şimdi, koş şimdi, koş.
Hayatımda nereye koşayım?
Karşıdaki şeye koş.
Aga be.
Hayatım senin yüzünden ya. Saklanıyordum ben ne güzel orada işte.
Terse Hayvan oğlu hayvan. Kaçacak.
Öldüren ben değilim.
Geç hadi. Geç. Nihan geç.
Nihan ben.
Kanka sen geç
Nihan'da.
Terse kaç.
ya.
Nihan'da.
Hayır hayır hayır.
Nihan. Nihan.
Nilay, Nilay, Nihan. <laughs> Utkan yarım çıkıyor.
Hı.
Utkan.
Chapter one.
Kanka hızlı nasıl yürüyor bu?
Are these doors bolted to keep me out?
Shift'e basacağım.
Shift'e bas.
What if these locked?
Şu küçük parmağına bas. Ha, o zaman ona basınca koşuyor.
I don't want to know.
Hayatım sana daha bilgisayar toplayacağız, sen böyle oyna.
<laughs> Al.
Nasıl geleceğim? Aa, ben oynayamıyorum işte, söylüyorum size.
S'ye. Ha.
Kanka ne olacak?
Aa.
W W A S D hayatım.
Oynayabilen de beş dakika oynayabiliyor zaten.
Sana kırmızı olanları alırsın.
Kanka Zeynel oynuyordu da ne oldu? <laughs>
<laughs>
Burayı görmüştük.
Kaç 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 kaç.
Abi oynayamıyorum ben işte ya.
Oynuyorsun kanka, oynuyorsun işte. Bu, bu Zeynep de böyle oynuyordu.
Öğrendim.
Hala böyle oynuyor.
Zeynep, <laughs> Zeynel de böyle oynuyor.
<laughs>
Bize bir vantilatör lazım.
Çok karanlık.
Vallahi kanka.
İbrahim Tatlıses programı var ya.
<laughs> Kanka. Mustafa Sandal gibi.
Eğilmiyor.
Biraz
Biraz daha yaklaş ha.
Yaklaş. Ah. Niye eğiliyorsun hayatım? <laughs> Kimse yok.
fare var ama.
Fareden eğiliyor.
Abi bakıyor işte.
Bu arada bir şey, bu oyunu iade etmemiz lazım. Bu oyun altı dolar değil.
Aynen.
altı dolar mı verdi?
O verdi.
Geliyor. Utkan.
Bak işte burada gelecek şimdi ben sinir oluyorum.
Bak orada da eğilebiliyorsun. Şunun altına eğilebiliyorsun.
Eğil, yürü al, eğiliyor.
Heh.
Ben burada beklesem ne olur?
Bekle kanka, hadi bekle.
Olmaz.
Çay, sigara. Bir tane bir sigara içelim.
Waffle'ı gir. O zaman bir sigara içip başlayalım.
Solda var saklanma yeri. Sola dön. Heh.
Ezberledik artık burayı.
Vallahi.
Kanka
Ama
Heh.
saklanamıyorum.
Ben az önce burada saklandım ya işte.
Bir şey mi? O kırmızıya koşun.
Kırmızıya koşayım.
Kırmızıya.
Koş kanka, belki gelmez bu sefer. Koş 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 koş.
yok ki zaten abi daha demin. Gir sağ.
Sağ değil lan.
Bir şey diyeceğim kanka,
Bak or orada galiba.
Nasıl orada lan?
dışında da.
Bak.
Aha bak.
Bak.
Oo.
Oha harbiden nasıl yiyor kanka, demek ki
Aga seni gördü.
Helal sana be.
demek ki avcı, hani av, av duyguları harekete girdi.
Bizi çeksin aga o zaman.
Bizi çek sen.
<laughs>
Zürafa sen mi?
Selamünaleyküm.
Oraya koysan az önce.
Orada ne var yerde ya?
Ne var lan?
Nerede?
Kanka kırmızıya koş.
Kanka koşamam ki.
Koşarsın.
Koşamam ki.
Hayatım parmağını shift'e koy birini.
Aa, bak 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 dur.
Kanka destek at.
Dur.
<laughs> Sana bakıyor.
<laughs> Bence görüyor kanka.
Görüyor da saldırmıyor.
Kanka kırmızıyı alan kilitli değil mi sizce de?
Kilitli kanka orası.
Değil ya.
Ama niye ışık yanıyordu?
Dedim ki de. Ya bu ışık varsa gel demek o. Bu arada en çok hayatta kalan Nihan.
Gitme kanka.
Evet bu arada en uzun süre hayatta kalan yan oldu. Abicim.
<laughs> Beyefendi.
Beyefendi çekilirseniz kapıdan gireceğiz.
Çık aga. Topu. Kur'an çarpsın görüyor kanka. Görmüyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Adam lan bu adam mı?
<laughs> Adam lan.
Gitti, koş
Gitti
Koş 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 koş
koş koş.
kanka, gitti.
koş. Koş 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 koş.
Shift'e bas ha.
Şut, şut. La la la. La la la.
Aa.
La la la. Koş koş. Bak şu masaya saklanabilir.
Küfür ettim kanka. Kat atar.
Kanka ha.
<laughs>
Neyse.
Çok gerildim.
Hayda bak fare ölmüş
Evet,
E nereye gidecek?
solunda.
fareyi yemişler aga.
Solunda.
Fareyi yemiş aga.
Bak.
Bak soldan kapı var.
Kanka eğildim.
<laughs> Eğiliyor.
Çok korkuyorum.
Masanın altına gir hadi, masanın altına gir.
Çok korkuyorum.
Bence gidebilirsin, gelmeyecek.
Bence çıkabilir.
En son böyle demişti Utkan da sana hatırlıyorum.
Ben mesela hiçbir şey diyemek istemiyorum.
Şey.
Ha daire çiziyorum diyor. Oğlum biz buradan geçtik zaten.
<laughs>
Evet.
Ha.
Daire çizdik şu anda.
O senin dediğin o koridor mu?
Evet ha.
Ama o koridorun sonu
Anlamadım kanka. Demek ki her odaya girmek lazım.
Kanka bir daha o koridordan geçeceğiz.
Geri mi döneceğim?
Ha.
yok, dur.
Buradan sağdan.
Yok yok, sola dönecek.
Sola gitsin ya.
Buradan sağda.
Oğlum soldan geldik zaten.
Buradan geldik kanka, böyle
Yok, sağdan geldik.
Hayır.
geldik.
İlk başladığımız yer zaten sol taraf. Daire çiziyorum galiba diyor.
Tam kapıları açıp açıp içine girecek işte.
Ha. Girmedik mi hepsine?
Oradan yol arayacak kanka. Çıkışına bak, çıkış.
Dur.
Gel, geliyor. Getir. Getir yemekten. Likör nerede?
Likör nerede? Likör gel oraya.
Çek aga.
Çek aga likör.
Çek aga, likörü de çek.
Ay şimdi Nihan korkacak.
Yan korkacak.
Şeyi kaçıracağız. Malzemeyi kaçıracağız.
İn in in.
Kanka dur gelme.
Ne oluyor arkada?
Bilmiyorum. As.
Aa! Son an...
Neyi kaçırdın?
Abi siz niye oyunu
Abi
Aga be,
izlemiyorsunuz
ben dedim ki sana.
kaçırdık ya.
Ben
ya?
<laughs>
sana dedim ki.
Şu kapılara gir.
Gir kapılardan.
Gir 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 bak buraları.
Giremiyorum.
Hah.
Baga gir.
Abi burası başladığımız
Ha burada başladı.
Tamam buraya baş.
yer zaten.
Tamam işte tamam. Aa!
Abi bu oyunun hiçbir mantığı yok.
Aa!
Bu oyun nasıl geçiliyor?
Bu oyunun hiçbir mantığı yok.
Abi kapılardan gireceğiz. Çıkış kapısını bulacağız.
Bir şey dedim ben.
Nihan, Nihan, Nihan.
Nihan, Nihan, Nihan.
Sıra likörde.
An attic. Maybe I can find something to reach up there.
Ayağımı yalama lan.
What the hell is that?
Kanka.
Aa! Eğil.
Gidemiyorum ki.
Ta.
Aa ezdi ezdi.
Tamam tamam görünmüyor zaten kanka.
Bir şeyler ezildi lan.
Aynen bir şey.
İşte adam yiyor aşkım.
Fare mi?
Onu görsek ya.
Fareleri yiyor.
Arada pıt pıt sesler.
Onun altında. Arkaya bak bakayım.
Orada yiyor bence. Orada hani hatırlıyor musun şey vardı bu big bigler.
Hmm.
Brrr.
Ya yapma ya.
<laughs>
Ha
Ah be,
Geliyor.
yakalandı.
ah be, ah.
Aga sen, <laughs> aga sen, aga sen niye üstüne koşuyorsun?
Ama bir şey, cesur. Cesura baktı ölüm.
Burada saklanamıyorsun.
Ölüm.
Azdan az çoktan çok.
Ama zaten saklanacak yer yok ki, orası şeydi yani.
Zıplayabiliyor mu burada?
Evet.
Zıplayabiliyorsun da adam öldürüyor zaten.
Hayır ya, o şeylerin üzerinden zıplayabiliyor musun?
Kalk lan oğlum. Kalk lan.
Sen oynamayacak mısın?
Oynayacağım, kalk da geçeyim ha. Orada likör, burada sen.
Utkan'da sıra.
Geçeceğim.
Kay birazcık.
Tam zamanı, tam zamanı.
Kay, gözüküyorsun kay.
Hayatım ta.
Lan aga bütün açı maçı her şey dağıldı.
Tamamdır öyle.
Açım açı bize işler mi bacı? Utkan'a da aynısını yapacağım. Oo!
Aman oğlum. Oğlum nasıl aynı şey defalarca
Aha.
Aa bak burada bir şey var.
Aa, aa.
Burada var.
Aa!
Saklan. Eğil eğil eğil.
Eğil kapının arkasına.
Lan eğilsene.
Lan nereye eğilim?
<laughs> Hayatım şunu çekip durma.
Patladın aga. Hayatım buna konuş ya. Sen de bu konuş.
Hayır. Hayatım yapmasana, dursun şurada.
What is this place?
Abi niye anla?
Yap hayatım, alıyor sesini zaten.
Hayatım tamam.
The door's blocking
<laughs> Rahat edemiyor.
Hı, bekle, çözüyorum işi. Ben sizin için işi çözüyorum abi.
Geliyor.
Hırr! Olmadı aga. <laughs>
Nihan mı o? O Nihan mı?
Ya.
Aha geliyorlar aga.
Demek ki o ses bu odadan geliyor. Girme o odaya.
Girme.
Saklan aga.
Dur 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 bekle bekle.
Abi niye dedik? Ne yapacaksın? Aa.
Aa aga V S atıyor.
<laughs> Allah.
Dur bakın. Dur.
Aa.
Sinir, sinirlendirdin aga adamı. <laughs> Saklan lan, eğil lan eğil.
Ne yaptın?
<laughs>
İşte kuzu kuzu geldin, dilediğince kapandın dizlerine.
E abi. Dur hayatım gitme, bo yenileceksin şimdi.
At ışığı, at üstüne.
Aa.
Oh, <laughs> Işıksız kalacak şimdi. Alttan bir tane daha al, bir tane daha.
Hayatım dur.
Aman. Ah. Bir tane daha at önüne.
Alttan.
Nereye attın hayatım?
Abi daha korkunç oldu anasını satayım.
Siktir lan.
Öleceğim.
Aga hadi.
Hayatım adamı bozdun ya.
Bak, adama fake atıyor bu arada.
Vur aga, üstüne vur.
Aa.
Oh.
Arkana dön.
O sesi çok kötü bu arada.
Aga beynim bir
Oyun bug'a
<laughs>
beynim biraz.
Sesi çok kötü.
Oyun bug'a girdi aga.
Arkanı dön sen.
O tarafa gelirse kaçacak çünkü.
Bir bak bir daha biraz dön.
Amına. Hayatım.
Aga yakalarsa kötü olacaksın.
Ay bu kadar harcadığımız zamana yazık bu arada.
Aga yakalar aga.
Niye kanka?
Hayatım belli ki odadan odadan geliyor ses o.
Şu mikrofona bir kez daha dokunursan.
Aga podcast yapalım.
What is this?
Kanka soldaki odaya girme.
Aga.
What was that?
Bu ses o odadan geliyor.
Ne yapacağım peki?
Başka odaya gir hayatım. Bir sürü oda var.
Al. Aynı odadaydı.
Abi odadan çıktı işte.
Eğil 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 eğil. Gel.
Abi çok mantıksızca bir şey yaptın şu anda.
Aa o alacak şimdi.
Al.
Aa tamam, atarak yemliyorsun kanka.
Oo. Ee?
Şimdi gidince orada adam şey mi?
Hayatım orada ya adam zaten.
Gitti yemledin aga.
Yakın çekim ama hayvan gibi terlemişim kanka.
Aşkım bunu yapabilirsin. Haydi hadi.
Yüzüm parlıyor orada.
Bir pudra, bir pudra.
<laughs> Bir pudra.
Zeynel, Zeynel, Zeynel.
Haydi.
Ben de Zeynel gibi konuşuyorum.
Hiçbir şey.
Kanka koridorlu oda vardı ya bir tane.
Sola dönünce.
Oradan zıplayarak sağa gir bakayım. Ay burası değil kanka.
Aa, dur dur hayır.
Aga seni V S attın o da. <laughs>
Gir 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 gir.
Bir yere gir.
Lan
Bir yere gir oğlum.
Tamam, girmene gerek yok artık.
Kalpten gideceğim şimdi.
amına bu
Abi kusura bakmayın, demin alkolün verdiği etkiden dolayı biraz böyle bir küfürlü argolu bir şey konuştuk.
çık lan.
Hayatım çıkma.
Bir şey söyleyeceğim. Koridorlu odada kitaplık devrikti ya.
Bir daha söyle.
Koridorlu odada kitaplık devrikti ya. Onun üstünden zıplayıp geçebiliyor mu?
Bilmem.
Evet geçti. Öyle geçti ya.
Hayır hayır.
Ha.
Koridorlu oda var.
Orada geçti işte.
Bu koridor değil.
Ha.
İnce dar koridorlu bir oda vardı ya.
What kind of stupid name is Ryan anyway?
Dur kanka. Geliyor. Dur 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 dur.
Nasıl attın lan sen bunu?
G. G. Ama fırlatma kanka.
Fırlatma.
Elin.
Zifiri oluyor.
Bak hemen şuradaki oda mı?
Aga şuradan alacağım.
Şu oda mıydı şey? Pardon.
Hayatım çıkma. Gözünü seveyim ne olur çıkma ya.
Ne yapacağız kanka buraya?
Kanka adam gidecek o zaman çıkacak.
Kanka G ile at, G ile at. At oraya doğru gidiyor adam. Ya oğlum adam gitmişti zaten. <laughs> Aga adam gitmişti zaten. Ah, ne olacak şimdi?
Al işte. Ne oldu patladı.
Uy. Aa harbi yedi.
Aa bak.
Aa bak yedi gördük.
Ay.
Yiyor kanka.
Al işte görmüyorsun.
Abi görmüyoruz artık hiçbir şey.
Önünde adam abi. Al adam önünde. Ha gidiyor şimdi. Sana bakıyor yanlı yanlı.
Yanlı yanlı.
Aa.
Ne oldu?
Görmedi.
Görünüyor kanka şu an.
Kanka görünüyorsun.
<laughs> Görünüyor kanka. Hala görünüyor.
Al işte.
Ah siktir.
Aa. Niye tangurdattın onu?
Allah. Kanka geldi. Aa, oha.
Onun ki. Zeynel?
<laughs> Aga oyunu anladım artık.
Zeynel ne yapıyor? Zeynel yeni replikler açtı bize. Aa ondan korkuyor mu?
Yok öyle bir şey yok.
Gir hayatım.
Gir gir.
Bunu fırlat kırmızıya doğru.
Aşkım ışığımız yok.
Dur aga tek ışık kaynağımız bu kaldı.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Ha bir tane daha yedi.
Aha yedi.
Kapıyı kapat.
<gasps> Abi kapıdan geçti bu arada.
Ah siktir be. Kapıdan geçti aga, oyun olmaz öyle. Girdi.
O geldiğin oda değil mi zaten o?
Aa.
Abi koridorlu odaya girsene.
G ile at kanka.
Ko- koridor.
Ne oluyor lan?
Amına koyayım.
Korktum. <laughs>
<laughs>
Likör kanka o.
Likör langurlu.
Abi bu ışıtmıyor ki.
Aga burada hiçbir şey gözükmüyor ya.
Işıtmıyor.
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 Aydınlatmıyor.
Işıtmıyor işte.
Geliyor arkanda bu arada, haberin olsun.
Yok buradayken gelmiyor.
Şöyle kapıyı kapatsam açar mı?
Aç, az önce geldi.
Açar. Az önce kapının içinden geçti.
Aha. Gir odaya.
Geldik yine.
Utkan'ın V S attı o da.
Ha.
Aa, ikili, hadi bakayım.
Oy.
Bir tane daha ver.
<laughs>
<laughs> Doldur kanka.
<laughs> Ne oldu?
O koridorlu odada zıplayarak geçilebiliyor mu orası?
Hayır. Geçilmiyordu.
Buradan mı geliyor, oradan mı geliyor?
Arkandan gel. Gelmiyormuş.
Aa, Nihan'ın yakalandığı yer değil mi burası? Burada görmüştüm.
Hepimizin tıraşlandığı yer.
<laughs> Ama Johnson Young. Allah.
Dur aga dur.
La.
Arkaya doğru at kanka lambayı. O onunla ilgilensin.
Arkaya atlıyor.
Kanka önüne attın.
Aga sen.
Koş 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 bari çık.
Aptal.
Kanka çık da kaç.
Çıkma, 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 çıkma.
Artık çıkma kanka. Tamam bir daha al, bir daha al şamdanı.
Az önce çıkacaktı.
Şam.
Kaç saniye duruyor? beş saniye falan oyalanıyor.
beş altı saniye.
Şamdanlar. Aa bir daha alamıyorsun.
Aa.
Attığı şamdanı bir daha alamaz.
Alıyor alıyor. At kanka o kapının oraya doğru.
Tamam şimdi terse koş.
Aynen.
Aga böyle daha korkunç oldu.
Her şey daha kötü oldu.
Şu kırmızıya git.
Allah.
I hope those bags exactly.
At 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 at. At.
At ayıp.
Tıraş hazırlan. Anahtar bulacağım bence aga. O kilitli kapılardan biri. Anahtar bak abi. Ha bak. Ha. Al abi çatalı oradan. Aa, aga geliyor. Oradan geliyordu oğlum.
Abi o kadar hemen gelmiyor hayatım o sesten sonra.
Erken attı.
Herkes konuşuyor.
Başar...
<laughs> Ağzı olan.
<laughs>
Herkesi gördük üç saniye.
Ağzı olan konuş.
Başaramadın.
Geliyor kanka, yürüyor.
Nerede aga?
Sesi geliyor.
Al öldün şimdi. Al öldün al.
Az.
Al öldün al.
Ne oldu?
Dişi gördün ya, dık dık.
Ne oldu şimdi, fırlatacak bir şeyin yok elinde.
Sen de taşak geçti gibi geldi kanka. <laughs> Anca oturursun dedi.
Aşkım. Şamdanı erken fırlattın.
<laughs>
Hayatım na nasıl geri alabilirim hatamı, bir daha yüzüme vursana ya.
<laughs> Burayı diyorum
Daha buraya.
Buraya buradan bu arada.
işte. Buradan zıplayarak geçebiliyor musun diyorum.
Aha geçiyor.
Bir saattir bunu söylüyorum.
İlk defa söyledi vallahi.
Ay, Utkan.
Ne? Ne? Al.
Aga arkandaymış.
Onun...
İyi al yedi al.
Aşkım.
Bir saattir şunu söylüyorum. Bir saat oldu bak.
Evet söylüyor.
Bir saattir söylüyor.
Bir saattir söylüyor.
Bir saattir.
<laughs> Zeynep eko veriyor. Acaba o tarafa doğru git. Lan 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 lan.
Bak.
Haydi pazara.
Pazara gide.
Aga hadi seni pazarlayacak şimdi.
Orada bir oda vardı
Yeni
Dur
solunda da neyse.
chapter açıldı.
dur dur dur. Onun
Milimle kurtardın.
Hadi neysin?
Şurada bir şey yanıp sönüyor bak, görüyor musun?
Ha, oraya gideceksin demek ki.
Çıkış orası kanka.
Kanka orada orada
Aa, orada
Aa orada
orada orada
gözleri
gözleri.
orada.
orada.
<laughs>
<laughs> Aa, levye.
Aha levyeyi vur.
Sikerim ama.
Uy.
Vur bakayım. Neyle vuruyor?
Bence o kapı falan açacağız onunla.
F'ye bas. Ha yok o değil. Ha, anahtar. Ha.
Levye Allah.
Amına koyayım ya.
Allah levyeyi niye bıraktın aga?
Ne bileyim ha, levye de gitti.
Işığı at bence. <laughs> Levye daha iyi.
Orada bir şey mi yanıp sönüyor?
Bence bütün kapıları açacaksın şimdi. Bu!
Bir anda çıktı kanka.
Hayır, oyun bug'a girdi.
Nereden? Bu arada bir şeyden düşüyormuş gibi olmadı mı?
İşte oyun bug'a girdi.
Kanka sen bu oyunu iade et bence.
Sikerim aga bu oyunu.
Did you fall off the map ne demek?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonu.
Şey işte map'ten mi düştün? Ups diyor.
Yanlış bir şey olduğu için mi öyle diyor?
Yo, büyük ihtimal.
Yanlış yere mi girdin?
Map'ten düştü işte, doğru söylüyor aslında.
Hayır, büyük.
Evet.